Niye gülümsüyorsun sen durmadan?
Çünkü ben mutlu.
İyi. Güzel.
Bugün nasıl oldu? İşler yolunda evde çalışmalar.
İyi. İyi. Aslında bugün bir şey oldu.
Ne oldu?
Sana nasıl söylesem...
Çabuk.
Cemile geldi. Cemile ile konuştum.
Ne konuştunuz?
Benim için çok önemli olan bir şey konuştuk.
Söyle.
Cemile kabul etmediği bir şeyi kabul etti.
Evet.
Osman'ı bana verecek.
Sana. Osman bizimle kalacak. Bizim evde.
Evet, güzel değil mi?
Cemile. Nasıl verdi sana Osman? O istedi?
Evet.
Ha.
Ha?
Peki. Neden?
Ne demek neden? Ben Osman'ın babasıyım.
Evet. Sen Osman'ın baba. Ama sen Mete'nin de baba.
Evet.
Sen şikayet geri aldın. Cemile anlaştınız. Osman'ı al, Mete serbest. Öyle değil Ali.
Öyle. Bir sakıncası mı var?
Bundan benim haber yok. Sen söyleme de bana bunu. Benim haber yok. Sen konuşuyor Cemile. Anlaşıyor, ben bilmiyor.
Şşt! Bağırma.
Ve sen benim evime getirecek kendi çocuk.
Bağırma, herkes bize bakıyor.
Sen dedin tek başıma karar veriyorsun Ali.
Lan oğlumu almak için sana mı soracağım? Sus!
Dikkat Ali. Ben Cemile değil.
Tamam. Sen Cemile değilsin. Carolin'sin.
Oraya gitmek istiyorum.
Afiyet olsun.
Ben gideyim Osman'ı alıp geleyim. Tamam.
Tamam.
Gel oğlum. Gel bir sarılayım sana. Gel oğlum. Osman.
Hadi oğlum, git babana.
Oğlum. İkimiz de sözümüzü tuttuk.
Sürpriz ne baba?
Ne sürpriz oğlum?
Söyle oğluna sürprizi.
Nasıl yani, söylemedin mi? Haberi yok mu?
Söyleyemedim. Dilim varmadı. Bu görevde babasının düştü.
Sağ ol annesi.
Bak canım oğlum benim. Biz artık anneyle aynı evde yaşamıyoruz. Ben başka bir evde kalıyorum.
Ama ev yandı.
Aha, evet yanan ev. Ama ben orayı yaptırdım. Yepyeni oldu. Eskisinden daha güzel oldu. Biz ikimiz orada yaşayacağız.
Annem, o nerede yaşayacak?
Annen öbür evde yaşayacak oğlum.
Öbür ev kötü, soğuk. Ben üşüdüm, hasta oldum. Annem üşür o evde. Berin de üşür, Aylin de. Mete de. Hasta olurlar. Bir de babaannem. Onlar da gelsin, yeni evde yaşasınlar.
Oğlum. Olmaz, onlar gelemezler.
O zaman ben de gelmem.
Oğlum gelmen lazım.
Niyeymiş? Git sen git, ben seninle gelmem.
Ali yapma Ali. Ha, çocuk o, bırak. Bırak benimle kalsın. Annesinde kalsın.
Cemile, ikimiz de söz verdik. Hadi.
Git.
İnat etme ne olur, istemiyor işte. Zorla mı alacaksın?
Cemile, daha yaşı çok küçük. Hep bu yaşta mı kalacak? Sen şu anda ona ne verebilirsin? Baksana, çocuk hasta. Bırak gelsin lütfen.
Ağlamıyorum. Anne bırakma beni. Ben seni çok seviyorum anne. Ben gitmek istemiyorum anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.